Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bence bunu yapma.
Çok ileri gidiyorsun lan.
Bu adamı öldürmek hiçbir işe yaramaz. Bunu sen de biliyorsun.
Burası benim kampım. Kimin ölüp kimin yaşayacağına ben karar veririm.
Biz bu savaşı niçin yapıyoruz Ebu Sam? Ha? Söyler misin bana?
Neden bahsediyorsun sen?
Ben söyleyeyim. Bu savaşı, bu savaşı sizin çektiğiniz videolar için yapıyoruz Ebu Sam. Sonra internete koyup Danimarka'dan Tacikistan'a ne kadar psikopat varsa sana katılsın diye yapıyoruz. Bu adamın ölüsünün montası hiçbir işe yaramaz Ebu Sam. İnan bana dostum. Önce propaganda. Propaganda her şeydir. Önce propaganda. Bu adamdan istediğimizi alalım. Sonra ne yaparsan yap.
Boş boş konuşuyorsun. Bundan elimizden bir tane daha var. Bir işe yaramıyor. Bizle pazarlık bile etmiyorlar.
O küçük bir av Ebu Sam. Ama buna baksana.
Nesi varmış bunun?
Bu seçkinlerden. Büyük ihtimalle özel kuvvetler. Muhtemelen subay.
Bunu bilemezsin.
Bilemez miyim? Sende hiç mantık yok mu be adam ha? Bu asker tek başına kaç tane adamını öldürdü? Bu adam seçkin, bu adam pahalı, bu adam pahalı.
Dediğin gibi olsun. Haydi gidiyoruz. Yer değiştiriyoruz. Ana kampa gidiyoruz.
Ölümün bir işe yarayacak. Ama bu ölümünü kolaylaştırmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü o basit bir katil. Sana bir sır vereyim mi? Asıl korkman gereken kişi benim. Çünkü ben şeytanın ta kendisiyim.
Videomu çekmek istiyorsun Red. Tamam çek. Ama bil ki onun canını almak için çok fazla beklemeyeceğim. Bu Ebu Şam'ın sözüdür.
Çekil lan. Çekil lan. Çık. Lan çekil. Kardeş. Kardeş iyi misin? Ha? Kardeş. İyi misin?
Neresi burası?
Suriye'de bir yer işte, ne bileyim.
Sen kimsin?
Uzman jandarma Turgut Avşar ben. En zorunu atlattın, hadi darlanma. Topla kendini hadi. Buraya tıkmadan sağlam sopa atıyorlar biliyorum. Kardeş. Kardeş yapma kendine, bak şunu. Kopmaz öyle. Tutsak tutsak. Teröristlerin elindeyiz oldu. Kurşunla düşeydik daha iyiydi değil mi? Elinde kaldık ya. O koyuyor işte. Şşş. Sessiz olun lan, uyusun adam, duydunuz mu? Vır vır konuşup durmayın yerinde.
Arkadaşlar, tim komutanınız Yüzbaşı Kağan Bozok'la ilgili şu ana kadar herhangi bir irtibat kurulabilmiş ya da akıbetine dair bir istihbarat alınabilmiş değil. Ama şunu bilmenizi isterim ki sahadaki tüm kaynaklarımızı ve tüm teknik imkanlarımızı sonuna kadar kullanıyoruz. Her ayrıntıyı, her ipucunu değerlendiriyoruz. Ancak henüz bir ilerleme kaydedemedik. Ve, ve sizlere başka bir bilgi veremiyorum şu anda. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar istirahat edin.
Selçuk, Selçuk, Selçuk.
İşte herkes zıvanadan çıktı.
Komutanım. Komutanım.
Evet astsubay.
Komutanım özür dilerim de. İstirahat etme komutanım.
Emri duymadım evlat. Sana istirahat et dendi.
Komutanım. Kağan Yüzbaşı.
Evet.
Kağan Yüzbaşı orada kaldı. Bir şey yapmayacak mıyız?
Bana bunu verdi komutanım. Annesine vermemi söyledi. Ben ne diyeceğim onun annesine? Bir şey yapalım komutanım. Bir şey yapalım. Onun annesine ne derim ben?
Lütfen. Sayın Valim Yahya Bey'i Ankara'ya götürecek helikopter hazır. Kendisine özel kuvvetlerden dört personelimiz de eşlik edecek.
Sağ olun, çok teşekkür ederim albayım.
Yahya Bey, sizinle tanışmak büyük şerefti.
O şeref bize ait albayım. Var olasınız.
İzninizle.
Albayım, o kardeşimiz vardı, yüzbaşımız. Ondan bir haber var mıdır?
Henüz yok. Çalışıyoruz.
Albayım, Kerkük'ten buraya fersah fersah yol gelmişim. Allah şahidimdir ki yürüdüğüm toprağın altı silme mücevher olsa o koçların, o Mehmetlerin dırnağı bile etmez. Sana Allah ve millet için yalvarırım ki onu orada koyma. Bozok yüzbaşımı orada bırakma albayım.
Bayram abi burada mı?
İçeride komutanım.
Bayram abi. Komutan seni çağırıyor.
Benim mi teğmenim?
Evet evet. Tugay komutanlığının kapısında gidince görürsün.
Anlaşıldı teğmenim. Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Kurma kolunu çek. Tetik düşür. İstikamet silahlık. Marş marş.
Komutanım beni emretmişsiniz.
Rahat astsubayım. Arkadaşların duysun istemedim.
Komutanım, Kağan şehit mi?
Hayır hayır, konu seninle ilgili.
Benimle mi ilgili?
Evet. Kağan Yüzbaşı'nın, dolayısıyla senin Bayram evleriniz uzun namlulu tüfeklerle taranmış ve...
Ne diyorsunuz komutanım?
Sakin ol. Eşin, çocukların, ev halkı iyi. Kaan'ın ailesine de bir şey olmadı. Ama böyle bir olay oldu.
Onlar iyi mi komutanım? Komutanım bana söyleyin. Ben buna dayanabilirim.
Hayır hayır.
Benden saklamayın komutanım.
Senden bir şey saklamıyorum. Zaten gittiğinde kendin göreceksin. Sadece biraz korkmuşlar, tedirgin olmuşlar. Çok şükür ki hiçbirisine bir şey olmadı. Şimdi astsubayım Yahya Batur'u Ankara'ya götüren ekiple sen de git. Evinle ilgilen. Çocukların yanında ol. Tamam mı? Astsubayım. Helikopter birazdan kalkacak. Hadi hazırlan. Bak. Senden bir şey saklamıyorum. Onlar iyiler. Sana söyledim. Şimdi kendini topla. Derhal hazırlan ve Ankara'ya dön. Hadi.
Komutanım, ben Kağan Yüzbaşı'yı almadan hiçbir yere gitmem.
Astsubayım anlamıyorsun. Aklın evindeyken operasyona katılsan bile bir katkın olmaz.
O beni bir kere bile bırakmadı komutanım. Bana böyle bir emir vermeyin. Ben onu burada bırakmam. Ben Kağan Yüzbaşı'yı burada bırakıp geri dönmem komutanım. Sağ olun komutanım. Komutanım.
Evet.
Bir tek iletişim izninin olmadığını biliyorum. Ama eğer izin verirseniz Tugay Ankesörü'nden ailemi arayıp onların sesini duysam bana yeter.
Tamam.
Sağ olun komutanım.
Kardeş. Ya kardeş söyledim ya kopmaz öyle o. Yorma kendini. Ben üç haftadır neler yapıyorum biliyor musun sen? İyi misin?
Nerede olduğumuzu biliyor musun?
Haydi sarbaşa diyorsun ha. Allah şu kadar deyim. Cehennemin dibi. Daha da bir şey demeyeyim ben sana. İyi misin?
Batı şurası mı?
He?
Batı batı, güneşin battığı yer şurası mı?
He niye?
Beni buraya iki aşamada getirdiler. Biri yirmi dakika, öteki bir saat. Kuzey ve batı bölgesine giremeyeceklerine göre.
Subaysın ya la sen. Ekmek çarpsın subaysın sen he? Özel kuvvetler mi? He? Bordo babalardan mısın he? Öylesin değil mi? Söylemezsin ha tabii ben de olsam ben de söylemem. Tamam. Tamam ben sustum. Allah'ıma kitabıma sustum.
Ne zamandır buradasın sen?
Üç hafta komutanım. Yani yanlış saymadıysam üç hafta. Reyhanlı'da görevliydim ben. Reyhanlı kapıda. İş çıkışı bir sivil arabaya bindim, binmez olaydım. Beni uzun uzun takip etmişler Reyhanlı çıkışına kadar. Benim salaklığım yani. Bayağı bir takip etmiş yani. Kusura bakma komutanım.
Kaç kişi bu herifler?
Vallahi beni buradan iki kere çıkardılar. O da gezmeye değil tabii. İşkence için. O yüzden pek sayamadım ama... Ya çok bunlar komutanım, çok işte.
Bunlar?
Bunlar buranın yerlileri. Kendilerini kırk diyene tıkıyorlar buraya komutanım. Bunlar da gariban işte, ne yapsınlar? Özel kuvvetlere. Üsteğmen mi? Binbaşı. He.
Bunları burada konuşma.
Emredersiniz komutanım. Öyle ya. Adanalıyım ben komutanım. Hani Adanalıyık, Allah'ın adamıyık derler ya. Ha, öyle işte. Senin memleket nere?
Kardeşim memleket mevzusunu sonra konuşuruz olur mu? Önce şuradan bir çıkmanın yolunu bulalım.
Bulalım komutanım.
Kalk. Sana kalk dedim mi hemen kalkacaksın, anladın mı beni? Kalk şimdi. Çabuk ol.
Lan nereye götürüyorsunuz lan yine? Kimsiniz lan?
Rütbesi neymiş bunun?
Anlayacağız. Ama kesin olan bir şey var. Bu adam Türk Özel Kuvvetlerinden. Turkish Special Forces.
Özel kuvvetler öyle ya. Bunlar bütün dünyaya tepeden bakarlar. Böyle nasıl asker ha? Dünya oradan nasıl görünüyor? Birazdan benim mücahitlerim sana bir takım sorular soracaklar. Ve sen o sorulara cevap vereceksin. Anladın mı? Cevap vereceksin. Eğer cevap verirsen senin rahat ölmene müsaade edeceğim. Götürün bunu.
Eğer izin verirsen Ebru Sam, sorgunun bir bölümüne katılmak isterim.
İstediğini yap. Sonra da onu gömelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.